Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün ekibimizle birlikte oynadığımız Bşn rank maçlarıyla karşınızdayım.
Oo, iki takım var, üç takım var.
Videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak ve bu videoya like atarak bana destekte bulunabilirsiniz.
Dikkat.
Ve arkadaşlar bir de Fatih olmama son 80 kişi falan kaldı. 580. sırada falanım şu anda. O şekilde yani yarın falan ya da öbürsü gün en geç Fatih olurum diye düşünüyorum. He bir de şu var arkadaşlar, eğer bu videoya 100 like gelirse gerçekten beni desteklemiş olursunuz. Aynı anda motive etmiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.
Çocuğun canını azalttım ha. İkiniz varsa alırım.
Attım bura.
Eyvallah.
Marked a location.
Oradan baydım bir daha. İkinci bayışım.
Burada beni AKM'li bayan nerede?
Önümde adam var.
Marked a location.
Sen bana bak bari kanka o pencereden. Atlamasaydın baksaydın.
Vurdum vurdum.
Ne?
İşaret atmıyor ki mal oyun.
Neredeler kanka?
Watch out!
Şurada bir yerde. Kayboldular, bug'in yanındaydılar. Nereye gittiler? Ha şurada site.
Marked a location.
Güzel. Kişi mi baydı kanka?
1-1.
Birini de ben baydım orada kanka, basman lazım.
Arkada adamlar var ha.
Watch out!
Bitti mi?
Bitti kanka aynen.
Dön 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 dön. Semih'e dön kanka. Yapalım dedim, çıkmadı. Siktir et. Win alalım. Alan alımızı. Aa, dolu.
Dolu.
Marked a location.
Bomba atıyor kanka. Ya.
Sağlık.
Eyvallah sizin de. Durdu.
Nerede? Sıkıyor.
Watch out!
3 tane yedi kanka. Ağaç patlatmasaydın iyiydi la.
Nasıl ölmedi?
Ne bileyim, uzakmış.
Bakıyorum kanka, göremiyorum hiçbir şey arası.
Aç alalım mı onları? Ona.
Bir kişi kanka.
Salih Yamanmış.
Direkt oldu oğlum.
Son bir. Şuraya gidiyor o da.
Marked a location.
Araç daha oralarda.
Aa gördüm bakayım mı neydi o?
Drop'a. Drop'a durdu şurada.
Watch out!
Biz gidiyoruz kanka.
Gidin bağlım be.
Bu maç 9 kill yapsam inşallah bir 17 artı verir. Durmuş mu kanka, ciddi mi?
Kulübede.
Aynen.
İçinde değil, dışında.
Tuttu. Çok vurdum. Canı bir.
Buradan kill almayan da ne bileyim.
Lan canı bir nasıl çaldın ya?
Abi ben buradan eğim koymadım başına.
Watch out!
Evet, topluyor.
Watch out!
Bunlar mermi olmadı ki.
Ay çocuğun yatmasına dek getirdim ya spreyi.
Bir de şey
Puh, kaç tane vurayım?
bug var ya bir tane.
Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ikinci maçın sesini kaydını almamış, ondan dolayı kusuruma bakmayın. Bu videoya dediğim gibi 100 like gelmesini istiyorum sizden. Eğer gelirse beni motive etmiş ve ayrıca desteklemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.